Sevgili izleyenler, uzmanların ifadelerine göre mutlu olabilmenin başka yöntemleri de var. Bunlardan bir tanesi de şu. Diyorlar ki zaman zaman mekan değiştirin. Yaşadığınız yerden başka yerlere gidin, gezin, dolaşın. Sıla-i rahim yapın, memleketinizi ziyaret edin. Eşinizi, dostunuzu görün, onlarla muhabbet edin diyorlar. Ve dostlarla sık sık bir araya gelip sohbet meclislerimizin olması da mutluluğa açılan farklı bir pencere. Dostlarla bir araya gelip sohbet meclisleri oluşturmak da farklı bir mutluluk penceresi açıyor bizlere. Yine bakınız Rabbimiz bu konuda bizlere neyi öğütlüyor? Diyor ki, kendini sabah akşam Allah'ın hoşnutluğunu kazanmayı amaç edinerek Rablerine yalvaran iyi insanlarla birlikte olmaya alıştır. Hayatta mutluluğa giden yollardan birisi de bu sevgili izleyenler. Kendimizi iyi insanlarla bir araya bir araya getirmeye alıştırmalıyız. Kalbini bizi anmaktan alıkoyup nefsinin arzularına uyan ve işi hep aşırılık olanlarla beraber olma diyor Cenab-ı Hak. Evet, kötü insanlarla bir araya gelme, iyilerle beraber ol ve onlarla güzel güzel sohbetler ediniz, edininiz. Bizler biliyorsunuz, aramızdan ayrılmış olan güzel insanlarla birlikte olmaya da alışmışızdır. Zaman zaman mezarlıklardan geçeriz, mezarlıklara uğrarız. Atalarımız şimdiki yaptığımız gibi mezarlıkları şehir merkezlerinin dışına atmamıştı. Dikkat ederseniz büyük kentlerimizde, İstanbul gibi, Bursa gibi, Konya gibi kentlerimizde camilerin yanlarında, medreselerin yanlarında, şehir içindedir mezarlıklar. Biz onlarla birlikte yaşamaya alışmışızdır ve onların yanından geçerken onlara selam vererek geçeriz.
Ey kabir halkı, sizlere selam olsun deriz. Sanki karşımızda birer canlı varlık varmış gibi aramızdan ayrılmış olmalarına rağmen onlara selam veririz. Hatta zamanımız varsa sık sık kabirleri ziyaret eder, onlarla adeta mezar taşlarını okuyarak muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Ve gerektiği zaman yanlarına şöyle sıcak günlerde bir uzanırız veya otururuz da oraya gelmenin, orada yatmanın ne anlama geldiğini yavaş yavaş hissetmeye çalışırız. Bir de biliyorsunuz namazlarımızda okuduğumuz bir tehiyyat duası vardır. Ettehiyyatü diye başlayan duamız. Ne deriz orada? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ey Rabbimiz, selam olsun bizlere, yaşayanlara ve senin salih kullarına, İbrahimlerine, İsmaillerine, Yakuplarına, Yusuflarına, Ademlerine, Musa'larına, İsa'larına ve onların izinden giden insanlara, senin salih kullarına selam olsun. Evet, iyi bir Müslüman, değerli izleyenler, inanan iyi bir insan daima iyilerle beraberdir. Sanal dünyası, en azından sanal dünyasında onlarla bir birliktelik, bir beraberlik kurar iyi insanlar. İşte Kur'an bunu öğütlüyor. Bu da mutlu olmanın farklı bir versiyonu, farklı bir yöntemi, farklı bir yolu. Evet, mutlu olmak için iyilerle birlikte olun. Bu iyiler hem yaşayanlar olsun, hem aramızdan ayrılmış olan insanlar olsun. Onlarla daima iletişim kuralım. Ruhsal dünyamızda, zihinsel dünyamızda onlarla muhabbet edelim ve onlara selam gönderelim. Değerli izleyenler, mutluluğa açılan bir başka pencereden bahsetmek istiyorum. O da şu: iyilerle beraber olalım ama bu iyilerin arasında en az üç tane, dört tane çok yakın iletişim kurduğumuz sırdaşlarımız da olsun.
Bu konuda bin dokuz yüz altmış yedi yılında Amerika'da profesörlük yapan bir bilim adamının sözlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki bu Amerikalı bilim adamı, insanın hayatında üç ya da dört yakın iletişim kurduğu dostu olmalıdır. Mutlu ve sağlıklı olmanın yolu buradan geçer diyor. Geçen haftaki sohbetimizde söz etmiştim. Bu çağın hastalıklarından birisi de insanın milyonlar arasında, yüz binler arasında yapayalnız yaşamakta olmasıdır. Strese kapı aralayan sebeplerden birisi bu. İşte bu Amerikalı bilim adamı bilimsel bir gere- gerekçe olarak, realite olarak diyor ki, mutlu olmanız için hayatınızda dostlarınız olsun ama bu dostların arasında üç dört tane çok yakın iletişim kurduğunuz sırdaşlarınız olsun. Mutlu toplumda böyle olan insanlardan bir araya gelen toplumdur diyor. Yani sırdaşları olan, sevgili dostları olan insanların oluşturduğu bir toplum, mutlu bir toplumdur. Ve yine devam ediyor bu bilim adamı. Diyor ki, sanayileşmiş Batı toplumu insanlık tarihinde insanları bu yakın ilişkiden yoksun bırakmaya zorlamış ilk toplumdur. Sanayileşmiş olan bu toplum, Batı toplumu, insanları böyle toplumdan koparan, dostlardan koparan, yakın ilişkilerden mahrum bırakan tarihteki ilk toplumdur bu Batı toplumu diyor. Evet, sanayileşmek, makinalaşmak insanları belki bu dünyada rahatlattı. Ama insanları birbirinden kopardı. Ama insanların birbirleriyle çok yakın ilişkiler kurmalarını engelledi bu Batı toplumunun sanayileşmiş olması. O sanayileşmek Batı'dan bütün dünyaya yayıldı ve stres kapıları sonuna kadar açıldı. Sevgili izleyenlerim, Demiştim ki barışık olalım. Kiminle? Rabbimizle. Nasıl? Bu nasılın cevabını geçen hafta vermiştim. Barışık olalım kiminle? Kendimizle ve çevremizle demiştik. Maalesef toplumumuzda öyle insanlar vardır ki adeta gölgesiyle kavga etmek isteyenler tipler vardır. Bu çok yanlış bir tavır. İnsanları sevmek lazım. İnsanlarla barışık olmak lazım. Yaratılanları severiz, yaratandan ötürü diyen bir felsefeden, bir anlayıştan geliyoruz bir, biz, bizler. Böyle gergin olmaya, dediğim gibi gölgesiyle kavga etmeye hazır olan insanların bulunduğu bir ortama girmeye hiç gerek yok. Sevelim ve sevilelim. Güzel bakalım ki güzel görelim. Güzel görelim ki güzel düşünelim. Güzel düşünelim ki mutlu olmasının yollarını bulalım. Bakınız, bir şairimiz ne güzel söylemiş. Çok ilginç. Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver. Taşlara, kuşlara, atlara, otlara, insanlara selam ver. Ne kadar güzel söylemiş. Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver. Taşlara, kuşlara, ot, atlara, otlara, insanlara selam ver. Ne görürsen selam ver. Sonra çıkarıp cebinden aynanı bir selamda kendine ver. Sonra çıkarıp cebinden aynanı bir selamda kendine ver. Hatırın kalmasın el gün yanında. Bu dünyada sen de varsın. Üleştir dostluğu varlığa. Bir kısmı seni de sarsın. Evet, sokakta, kırda bayırda, evde, nerede olursak olalım, sevgiyi paylaşalım, kendimizi de sevelim, kendimize de selam verelim. Bu selam, sevgiyi üleşmenin bir belirtisidir sevgili izleyenler.
Evet, mutluluğa açılan bir başka pencere dedik. Çevremizle, kendimizle barışık yaşamaktır. Bir başka penceremiz daha var. O da nedir biliyor musunuz? Hayatta tembelliğe yönelmemek. Hiçbir zaman meşgalesiz durmamak da mutluluğa açılan bir penceredir. Peki, peki bu nasıl olur sayın hocam diyeceksiniz. Şimdi ekmek kapısına bir müracaat edelim. Küçük bir reklam dinleyelim ve konumuza devam edelim.